Evet değerli seyircilerimiz, bir evlilik yıldönümü sürprizine gidiyoruz. Uğur Bey'den eşi Seda Hanımefendi'ye 19. sene, 19. yıl evlilik yıldönümü sürprizi. Gidelim Uğur Bey'in eşine, hanımefendiye. Seda Hanımefendi 19. yıl. Evet, Seda Hanımefendi, Seda Hanımefendi. Şöyle Seda Hanımefendi'ye bir bırakalım mı? Seda Hanımefendi, evet. Güzel bir, evet, sonunda evet, evlilik yıldönümü sürprizi, kıymetli eşiniz Uğur Bey'den Seda Hanımefendi.
Vallahi
19. seneye basmışsınız. Çatalzeytin Hisar Kafe'ye kısmet oldu bu güzel gün ve an. Değerli aileye sağlık ve esenlikler diliyoruz Hisar Kafe olaraktan bizler de. Daha nice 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 birlikteliğiniz olması temennisiyle bu mutlu günde tekrardan Hisar Kafe'desiniz. İçinizden bir dilek tutaraktan beyefendi Uğur Bey ile birlikte mumunu üflemenizi rica edeceğiz sizden. Sağlıklı yaşlar diliyoruz.
Bunu izleyeceğim değil mi ben seni?
Evet, izleyeceksiniz.
Vallahi
Sonunda yine ilçemize tatile gelen Uğur Bey Seda çifti burada Hisar Kafe'deler, bizlerle birlikteler. Hisar Kafe'ye kısmet oldu. 19. evlilik yıldönümü sürprizi. Evet, hazır mıyız Uğur Bey?
Evet.
Seda Hanımefendi, hazır mıyız? Mumlar yanıyormuş gibi üfleyelim. Yanıyormuş gibi üfleyelim. Hani düğünlerde kurdele kesmiyor oluyor ya. Burada da mumlar yanmıyor oluyor.
Evet, öyle oldu.
Evet, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Kuvvetli bir alkış alalım. Kuvvetli bir alkış alıyoruz. Sağlık dolu yıllar diliyoruz. En kötü günümüz böyle olsun. Uğur Bey'in yine size böyle güzel bir çiçek takdimi. Sağlıklı yaşlar diliyoruz. Evet, mutluluklar değerli çifte ve güzel tatiller diliyoruz.
Çok sağ olun.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum hepinize. Çok mutlu oldum. <laughs> Hiç beklemiyordum. <laughs> Çok sağ olun. Teşekkür ederim hepinize.
Eksik olmayın. Uğur Bey 19 yıl, dile kolay.
Abi 19 yıl yani bir şey.
<laughs> Ben de öyle konuştum ki. Değil mi?
Aynen öyle.
Vallahi ben de öyle konuştum.
Durum bu.
Evet, Allah Allah neşenizi, muhabbetinizi daim eylesin.
Çok teşekkür ederim. Amin.
Evet.
Cümlemize inşallah.
Hayırlı yıllar diliyorum tekrardan.
Buraya nasipmiş yani bu da.
Evet, 19.
Biz yani senelerden beri hep izliyoruz izliyoruz ama buna denk geldi.
yılda burada kutlamak. Değil mi? Evet.
Yani. Bütün videolar elimde yani.
Değil mi? Bütün videolar elinizde.
Aynen öyle.
Evet, farklı oluyor değil mi? Yine
Çok farklı yani, hele bu deniz şeyleri falan var ya. Ya 10 numara, izlemeye değer yani.
Eksik olmayın.
Kesinlikle.
Sağlıklı yıllar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Mutluluklar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek, mutluluklar diliyoruz. Alın, size alalım.
Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Size alalım.
Ortam da çok harika.
Hanımefendi burada konumuzu alalım. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim. <laughs> Fotoğraf çekmekle meşgulüm.
Tamam. Evet.
Bu nerede bu?
2 gün sonra da bizim var.
He, duymasın. Duymasın. Ama kayıtta.
Yayınlama.
<laughs> O izlemez onu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam. Mutluluklar diliyorum. Tamam. Ne demek, saygılar.
Yani.